Papalina T V'den herkese merhabalar. Yaz Sohbetleriyle karşınızdayız. Yanımda e, çok kıymetli oyuncu, sizlerin de aslında tanıdığı Mehmet Ali Nuroğlu var. Öncelikle ekip adına çok teşekkür ederiz röportaj için.
Ay ne demek ya, ben çok teşekkür ederim. Şahane, gencecik, e, harikulade insanlar var. <laughs> Papalina T V'yi şimdiden çok sevdim.
Hoş geldiniz mi diyelim, hoş bulduk mu diyelim, aslında biz bilemedik çünkü burası sizin yeriniz ve e, Fabrika Ayvalık'tayız şu anda.
Hı hı.
Buranın hikayesi nedir, nasıl başladı, nasıl karar verdiniz, neden Ayvalık, biraz anlatabilir misiniz?
Ee, ya hoş geldin diyebilirsin. Bir aydır, bir buçuk aydır buradayız.
Hı hı.
Gerçi benim ailemin yazlığı burada, Derkent'te, işte Gömeç'te. Ben çok gidip gelirim. Çocukluğum Artur'da geçti.
Hı hı.
Burada dizi çektim yirmi sene önce. O yüzden Ayvalık benim için e, yabancı bir yer değil. Çok da sevdiğim bir yer. Türkiye'de gerçekten hani e, en sevdiğim lokasyonların başında geliyor. Tarihiyle ve deniziyle ve insanlarıyla. E, hoş bulduk diyebilirim ben sana. E, sen hoş geldin diyebilirim. Çünkü işte e, benim mekanımdasın. Burayı e, biz beş ortak açtık.
Hı.
E, burası eski bir tiyatro. Aslında en eskiden bir zeytinyağı sabun fabrikasıymış. Sonra çırçır fabrikası olmuş. İşte çeşitli dönüşümlerden geçmiş. Bir on sene kadar önce tiyatroya çevrilmiş. Biz o e, dernekten devraldık burayı ve m, yine amacına uygun, e, tiyatronun da olduğu, müziğin de olduğu, sinemanın olduğu bir e, mekan haline getirdik. E, fena da gidiyor, fena da gitmiyor. <laughs> E, e, hoşça kal da diyebilirsin çünkü benim burada son akşamım.
Evet.
E, biraz mola, e, bir ay buranın kuruluş süreci çok yorucu oldu.
<chuckles> Maalesef. Hı hı.
Çok bilmediğim bir işe girdim. Müzik organizasyonu yapıyorum. Ee, işte burayı yönetmeye çalışıyorum. Ee, eşim bar kısmıyla ilgileniyor. Ben sahne kısmıyla ilgileniyorum. Biraz yorulduk ama çok güzel bir yer oldu gerçekten. Çok güzel konserler yaptık. Burada çok değerli müzisyenler ağırladık. Ee, çok farklı tarzlarda e, sanat icra eden Çağrı Sincisi'nden Bilal Karaman'ına, Volkan İncüvez'inden, Karma Vifi'ne, Can Ömer Toygan'ına, işte bu akşam Jean Barbur var. Birazdan dinleyeceğiz. Ee, çok keyifliydi benim için.
Hı hı.
Çok şey öğrendiğim bir süreçti. Ee, bundan sonra da yine kendi mesleğime dönüp işte tiyatroyla buraya bir katkım olursa devam edeceğim.
Hı hı. Peki nasıl doğdu buranın fikri? Tiyatro bir anda iç içe, çok sosyal bir yer burası. Yani çok aktif bir yer.
Ee, yani şöyle, burayı ortaklarım getirdi. Biz Ankara'dan tanışıyoruz. Orada bir iki tiyatro işi yapmıştık beraber. Ee, ya böyle bir yerle ilgili ne düşünürsün Mehmet Ali dediler. Ben burayı görünce dedim ya burası çok güzel yani burada her şey olur. Hakikaten de oluyor. Ee, yani Ayvalık'la ilgili hani benim gözlemim son bir aylık yaptığım işte, biz yazlık bir mekan açmak istemedik. Yani yazlık bir mekan değiliz. Buranın turistine direkt hitap eden bir mekan değiliz. Tabii kapımız açık, herkese açık.
Hı.
Ama bize teveccüh eden, bizi seçen de genelde Ayvalık'ın kendi insanı oluyor. Geliyorlar buraya ve gerçekten iyi bir sanatsever kitle yaşıyor burada. Yani onları buraya e, çağırmak, burada insanların bir arada olmasını sağlamak ve müzisyenlerle buluşturmak benim için şahane bir histi. Bundan sonra da e, inşallah fabrika devam edecek buna e, ve Ayvalık için önemli bir kültür merkezi olacak diye düşünüyorum.
Hı hı. Bundan sonra etkinliklerimiz devam edecek.
Tabii yani şimdi biz e, kendi salonumuzun bir takım eksikleri dolayısıyla tiyatro ile başlayamadık. E, biraz eksiklerimiz var ama tamamlıyoruz. E, konserlerle başladık. E, bu arada kabareler oldu, stand-up'lar oldu ve işte e, sonbahardan itibaren tiyatroda olacak. Zaten e, film festivalinin de sahnesiyiz, Ayvalık Film Festivali'nin. O devam edecek. Ayrıca Seyir Derneği ile işte Azize Hanım'la, o burada çok değerli işler yapıyor uzun yıllardır. Onunla da e, uzun vadeli bir ortaklık nasıl kurabiliriz diye görüşüyoruz. İnşallah burada düzenli sinema gösterimleri de olacak.
Harika.
Ee, böyle yani.
Ee, peki şeyi sormak istiyorum ben size. Biz e, Mert abi, Mert Dinçer'i tanıyoruz ama e, siz de Sen Anlat Karadeniz'den de tanıyorsunuz.
Aha. Aha.
Siz nasıl <laughs> tanıyorsunuz peki Mert Dinçer'i?
Aa, nasıl yani? <laughs> Mert çok çalışkan bir insan gerçekten. Ee, yani kendi işini çok iyi yapan, hani kendi işiyle de yetinmeyen, her şeye koşan, sürekli hareket halinde olan ve e, benim tanıdığım Mert her şeyi kotaran bir insan ve e, bizim meslekte, bizim sektörde şey kötü laftır. Hani bir şey yapılmasını istersin, abi o olmaz, kötü laftır. Mert'ten bunu duymazsın yani. O bir şekilde yapar yani. Şu yapılsın. Burada da gördüğüm kadarıyla şahane bir iş çıkarmış. Harika bir ekip kurmuş.
Teşekkür ederiz.
Ee, yolunuz açık olsun yani. Her zaman da sizinleyim. Ne zaman çağırırsanız.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
<laughs> Peki buradan o zaman tekrardan sizin yolculuğunuza dönmek istiyorum. Ee, burada son günüm dediniz.
Hı hı.
İstanbul'a gideceksiniz.
Evet.
İstanbul bir yandan bir yandan burası, süreç nasıl işleyecek sizin için?
Ya şöyle, zaten ben aslında e, yani İstanbul'da işim var, dizim devam ediyor.
Hı hı.
E, on bir aylık bir kızım var, önümüzdeki ay bir yaşına basacak. Ben bu sene çok çalıştım ve onunla çok vakit geçiremedim. E, burada geçiririm diye düşünüyordum ama burası tahminimden fazla vaktimi aldı. Biraz da yoruldum yani. O yüzden hani ortaklarıma dedim ki bize müsaade, biz biraz dinlenelim. Bundan sonra onlar devam edecekler.
Hı hı.
Onlar da çok değerli insanlar. Burada onların da farklı fikirleri var. Onları göreceğiz. Ben de dediğim gibi tiyatroyla katkım olursa buraya Çok sevineceğim.
Sizi görebilecek miyiz Ayvalık'ta, tiyatroda, sahnede?
Çok istiyorum yani aslında bir e, tek kişilik oyun projem var. Epeydir elimde dolaştırdığım, yapamadım bir türlü. Eğer biraz dinlenirsem İstanbul'da işte onu çalışabilirsem belki sonbaharda e, bu çok sevdiğim sahnede çıkmak isterim tabii.
Harika. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Biraz da dolanırsınız, mekanda görürsünüz. Çok güzel bir konser var bu akşam. Benim organize ettiğim son konser. Jean Barbur çıkıyor. Ee, yanında da Evrim Akın ve Eylül Biçer'le beraber çok değerli müzisyenler. Ee, bundan da çok gurur duyuyorum yani. Ee, ve fabrikaya ilginizi ve e, varlığınızı bekliyoruz Ayvalık. Gelin lütfen.
Teşekkür ederiz tekrardan. <laughs> Evet, Mehmet Ali Nuroğlu'yla Yaz Sohbetleri'nin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.